Yeniden karşınızdayız. Az sonra mücadele başlayacak. İşte tribünler, tribünlerde oturan Galatasaray'ın son maçında sahada olan yeni transferler de var. Bunun nedeni prosedür gereği erteleme karşılaşması olduğu için Galatasaray'da Jakobs, Osimhen, Şalay oynayamıyor. Sevgili izleyenler, diğer tarafta da Gaziantep Futbol Kulübü'nde de Badou Ndiaye, David Okereke, Chris Lungoyi ve Halil Dervişoğlu. Onlar da prosedür ve statü gereği yoklar. Erteleme karşılaşması olduğu için tribünlerden manzaralar. Bugün yine Osimhen maskeli Galatasaray taraftarları. Kalesi Sorescu karşıladı, Berkan geçti. Yerden orta Ertuğrul. Arka arkaya pozisyonlar. Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper! Top yan ağlarda. Tribünlerin ilk saniyelerde gol diye ayağa kalktı bir pozisyon oldu. elli üçüncü Mertens dışarı gönderdi. Şut! Berkan denedi. Geçen sezonun bu noktalardan en kritik golleri Yunus Çalım attı. Sekti. Barış Alper son anda müdahale. Son anda. Emre geldi. Yerde kaldı. Eski takımına karşı şu anda sahada Sarı. Dries Mertens aldı. Dries Mertens kaleci. Şimdi Sara kaleye baktı. Şut! Bir kurtarış daha. Arka arkaya. Sokratis Yudis. Kalesini gole kapattı. İki pozisyonda da gol şansı tanımadı. Barış Alper, Batshuayi sağa, top sola gitti. Barış Alper döndü. Barış Alper. Barış Alper gol! Barış Alper Yılmaz seriyi sürdürüyor. Yeni atıyor. Kendi rekorunu kırıyor. Barış Alper Yılmaz. Arka arkaya goller. Rams Park'ta Barış Alper haftalar geçiyor. Gollerini sürdürüyor. Galatasaray bir sıfır önde. İlk kez üst üste dört lig karşılaşmasında aldı önüne, sert vurdu. Kaleyi bulamıyor. Deneyimli oyuncu Mertens. iki bin yirmi bir. Sara topun dibine girdi. Kaleye doğru yöneldi. Ancak bayrak havada. Bayrak havada bu arada. Top dışarıdan geldi. Kaan Ayhan şimdi ortaya atarak müdahale. Mirza Cihan.
Mertens ortayı yaptı. Kafa vuruşu dışarıya. Barış Alper Yılmaz. Kaan Ayhan yerden gönderdi, kontrol. Şut dışarıya. Köşe vuruşu Yunus. Yunus Akgün. Dries Mertens yerden gönderdi. Batshuayi bıraktı. Boşta kaldı Yunus. Yunus vurdu. Gol! Yunus Akgün. Kenan Kodro savunmasına yardımcı Muslera orta sahanın ortasında. Cihan Aydın bir önceki pozisyonda yaşananlar için düdüğünü çaldı. Bana bıraktı. Kaan şut, direğin yanından dışarı gitti top. Kaan Ayhan. Özellikle kanatlardan getirilen toplarda pas trafiğini çok iyi yönlendiriyor. Klas hareket. Kurtardı Mirza. Sonrasında karar serbest vuruş. Maxim hemen kullanıyor. Emre Taşdemir ceza sahasında Emre Muslera. Yerde dokundu parmaklarının ucuyla. Gaziantep Futbol Kulübü çok tehlikeli geldi Emre ile. Eski takımına karşı gol atmaya çok er. Geldi aldı. Barış Alper araya giriyor orada. Emre ardından yerde sarı kart. Kaan Ayhan. Batshuayi çalım denedi. Geçti. Verdi pası. Sara. Galatasaray yine çok etkili geldi. Ortaklıklar, ikili oyun. Kenan Kodro. Kodro. Top oyun alanında tutamadı Kenan Kodro. Ömürcan'ın bir sakatlığı vardı az önce pozisyon başlarken. Yerde kalmıştı Bakata. Yerde kaldı, faul. Gaziantep Futbol Kulübü kullanacak. Alexandru Maxim. Mertens döndü. Dries Mertens önünü boşalttı. Yerde kaldı. Karar devam. Ertuğrul. Baskı devam ediyor. Sorescu kafayla. Abdülkerim. Berkan alamadı. Taç. Barış Alper orta, Batshuayi! Messi! Batshuayi! Galatasaray etkili geldi. Batshuayi farkı üçe çıkartıyor. Kerem, Barış Alper, gol, Michy Batshuayi. on birde başladı, golünü attı. Dansını yapıyor, golü kutluyor. Yeni transfer Şalay. Takım arkadaşı.
Arkadaşını alkışlıyor tribünde. Batshuayi çevirdi. Sara bıraktı. Şut! Top yanağlarda. Dries Mertens. Bu arada gol müziği de çaldı. Yardımcının bayrağı da havada. Sekti, atak devam etti. Kaleye doğru yöneldi. Son bir müdahale var. İtirazlar da var. Köşe gönderini gösteriyor Cihan Aydın, karşılaşmanın hakemi. Arka arkaya köşe vuruşları Galatasaray'dan. Kaleye doğru gönderdi. Furkan! Furkan! Harika bir gol! Harika! Akıl dolu! Müthiş bir gol! Jonjo Shelvey gibi, Figueiredo gibi, Kucka gibi, Bülent Korkmaz gibi orta sahadan. Süper Lig'de akıllar
Yo, today match Galatasaray begin. Decline, click like, subscribe my channel YouTube for watch match Galatasaray. I am speak Arabic. I'm from Morocco. Uh, speak uh, Arabic uh, for communicate uh, fan the Arabic uh, this my channel YouTube. في قمة وفي مباراة تقريبا الثالثة، طبعا بطبيعة الحال هذه مباراة من الجولة الثانية على ما أعتقد، هي مباراة مؤجلة بالنسبة لنادي هذا Galatasaray. وبعد جذب، أنا بالنسبة لي لما تم ابتعاد إيكاردي ودخول أوسيمين في مكانه تقريبا الأمور راح تبدأ تتحسن بشكل كبير، خاصة لما يكون يعني زياش في مكانه المناسب، يعني في جناح طبيعة الحال أيمن، راح تكون الأمور جد أفضل، لأن أوسيمين من الممكن يعرف يتعامل مع كرات سواء كانت ثابتة أو كرات سريعة أو ريمونتادا، راح يتعامل مع أوسيمين بالشكل المطلوب. لكن إيكاردي كان عنده عائق البطء في حركة تمرير الكرات أو في حركة تسجيل الكرات، هذه مشاكل لازم يتعامل بها بطبيعة الحال، عفوا لازم يتعامل مع النادي بلطف، ولازم يتعامل مع النادي بجد، يعني بجدية، لأن الأمور هذه ما هيش سهلة. الجلطة هو متبوع بمباريات صعبة سواء في العصبة سواء في الدوري إلى آخره. في فيديو آخر إن شاء الله نحكي لكم على.